Önemli olan neyi aradığımızdan ziyade neden kaçtığımızdır. Mutsuzluktan kaçınmak mutluluğun yolu değildir. Nostalji aslında ne demek biliyor musunuz? Geçmiş falan demek değil. Şimdiyle ilgili bir şeydir nostalji. Bugünkü tozlu rafların tozsuz zamanı değil. Nostalji ne demek biliyor musunuz? Nostalji artık eskisi gibi değil demek. Bazı insanlar 70'ini devirse de aynıdırlar. Değişmemişlerdir. Yaşlanınca değil, onlar gençken de mendeburdurlar. Bu kişiler anneniz babanız falan da olabilir bu arada. İşte onların nostaljisini yapamazsınız. Çünkü aynıdırlar. Ama gençken ve orta yaşlarında şeker gibi olan insanlar, yaşlandıkça biraz huysuzlaşırsa, işte onların nostaljisini yaparsınız.